Evet sevgili arkadaşlar, şimdiki konumuz karmaşık sayılar kümesi diyoruz. Başlığımızı atalım. Karmaşık sayılar kümesi. Karmaşık sayılar kümesi diyoruz. Evet, i sayısını kullandığımız ifadelere biz karmaşık sayı demekteyiz sevgili arkadaşlar. İ'li yazılan bütün sayılar kümesine karmaşık sayılar kümesi denmektedir diyoruz. Karmaşık sayılar kümesi reel sayılar kümesini kapsar diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, diyoruz ki doğal sayılar alt kümesidir. Tam sayıların tam sayılar alt kümesidir. Rasyonel sayıların rasyonel sayılar alt kümesidir. Reel sayıların ve reel sayılar alt kümesidir. Karmaşık sayıların diyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karmaşık sayılar kümesi bütün sayı kümesini kapsamaktadır. Ee, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, karmaşık sayılar kümesini C harfi ile, büyük C harfi ile gösteriyoruz. Evet, karmaşık sayılar kümesi. Kümesi. Reel sayılar kümesi demiştik. Reel sayılar, rasyonel sayılar kümesi, rasyonel sayılar kümesi ve tam sayılar kümesi, tam sayılar kümesi ve doğal sayılar kümesi diyoruz. Evet. Doğal sayılar kümesi. Evet, karmaşık sayılarda sayıların gösterimi. Diyoruz ki karmaşık sayıları genel olarak küçük z harfi ile gösteririz ve a artı i b ya da b çarpı i şeklinde gösteririz diyoruz. Bu formattaki bütün sayılara biz karmaşık sayılar demekteyiz. A ile B'yi tanımlayalım sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki A dediğimiz ifade reel kısım. Evet. Karmaşık sayılarda reel kısım. B dediğimiz ifade ise arkadaşlar imajiner kısım olacaktır diyoruz. Evet, imajiner kısım. Yani bize bir karmaşık sayı verip reel kısım hangisidir ya da reel kısım kaçtır veya imajiner kısım kaçtır dediği zaman diyoruz ki i'siz olan sayıya biz reel kısım demekteyiz. E, i'li olan ifadenin katsayısına da biz imajiner kısım demekteyiz diyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek verecek olursak diyoruz ki z eşittir bir artı i olsun. Karmaşık sayısının reel ve sanal, reel ve imajiner kısmını bulunuz. Evet. Karmaşık sayısının karmaşık sayısının reel ve imajiner kısmını imajiner kısmını bulunuz. Evet, dediğimiz gibi i'siz olan kısmı biz e, reel kısım diyoruz. İ'li olan kısmı ise imajiner kısım demekteyiz. İ'siz kısım sevgili arkadaşlar artı bir olmaktadır diyoruz. Dolayısıyla reel z, reel z sevgili arkadaşlar büyük R ile gösterilir kısaltılmışı. Reel z eşittir diyoruz ki bir olacaktır. İmajiner z gösterimi im parantez içinde z sayısı dediğimiz zaman imajiner z'in kaç olduğunu sormaktadır bize.
E, i'nin önündeki katsayıya bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Gizli bir olduğu için imajiner z de artı bire eşit olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bir başka örneğimizde diyoruz ki evet, örnek z eşittir beş eksi iki çarpı i ise sevgili arkadaşlar reel z eşittir soru işareti ve imajiner z sevgili arkadaşlar eşittir soru işareti diyoruz. Evet, reel z dediğimiz ifade i'siz olan kısma biz reel kısım diyoruz. İmajiner z dediğimiz kısım ise i'li olan kısımdır diyoruz. Yani i'nin katsayısına, önündeki katsayısına biz imajiner z demekteyiz. Dolayısıyla reel z dediğimiz ifade sevgili arkadaşlar i'siz olan kısım artı beş olup işaretiyle birlikte almaktayız diyoruz. Evet, imajiner z dediğimiz ifade ise sevgili arkadaşlar i'nin önündeki katsayıdır fakat işaretiyle birlikte almak zorundayız. Yani eksi iki şeklinde olacaktır diyoruz. İmajiner z eşittir eksi iki olacaktır diyoruz. Evet. Bir başka örneğimizde ise imajiner z ile reel z'in toplamı kaçtır şeklinde sorabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. Diyoruz ki örnek z eşittir sevgili arkadaşlar dört artı üç çarpı i ise ise reel z artı imajiner z eşittir soru işareti diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, reel z dediğimiz ifade i'siz kısımdı sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki reel z eşittir artı dört olacaktır. İmajiner z dediğimiz ifade ise i'nin önündeki katsayıdır, işaretiyle birlikte alınır diyoruz. Dolayısıyla artı üç şeklinde olacaktır diyoruz. Evet, bize soruda reel z artı imajiner z toplamı kaça eşittir demişiz. dört artı üç reel z dörttür, imajiner z de artı üçtür. İkisini toplarsak sonucumuz artı yedi şeklinde olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle de yazabiliriz. Diyoruz ki z eşittir sevgili arkadaşlar dört i ifadesinin karmaşık sayısının, evet, karmaşık sayısının reel z'ini ve sanal kısmını bulunuz. Evet, sanal kısım dediğimiz ifade ise sevgili arkadaşlar imajiner kısmın bir diğer adı da sanal kısımdır diyoruz. Dolayısıyla reel z ve sanal z'i bulunuz. Yani imajiner z'i kaç olduğunu bulunuz diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, reel z ve imajiner z kaçtır?
E, formatımız A artı B i şeklinde olursa Z sayısına biz karmaşık sayı demekteyiz. Baktığımızda sadece örnekte dört çarpı i ifadesi bulunuyor. Dolayısıyla diyoruz ki e, A artı B i formatına dönüştürürsem sıfır artı dört çarpı i şeklinde yazmam gerekir. A artı B i şeklinde. Ne demek bu arkadaşlar? Diyoruz ki reel z dediğimiz ifade yoktur ve sıfıra eşittir diyoruz. Reel z eşittir sıfır. İmajiner z ise sevgili arkadaşlar, yani sanal kısım işaretiyle birlikte artı dörde eşit olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Diğer taraftan z eşittir sevgili arkadaşlar eksi üç karmaşık sayısının imajiner z ve reel z'ini bulunuz arkadaşlar. İmajiner z ve reel z'i eşittir soru işareti. Reel z eşittir soru işareti. Baktığımızda bunun karmaşık sayı olabilmesi için a artı i b formatında olması gerekiyor. Dolayısıyla diyoruz ki eksi üç artı sıfır çarpı i şeklinde yazmamız gerekmektedir. Baktığımızda reel z, evet, reel z dediğimiz ifade sevgili arkadaşlar işaretiyle birlikte i'siz kısımdır diyoruz. Yani eksi üç olacaktır. İmajiner z dediğimiz kısımsa sevgili arkadaşlar i'nin önündeki katsayı olacaktır. Yani artı sıfır. Biliyorsunuz sıfır sayısının işareti yoktur. Bir başlangıç noktasıdır. Dolayısıyla artı sıfır dediğimiz ifade de sıfıra eşit olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi karmaşık sayılar kümesini işlemiş bulunmaktayız. Bir sonraki konu başlığımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.